Rüyada begonvil dikmek daha rahat, kolay ve güzel bir hayatı olacağına, çok büyük bir huzura erileceğine, yıllardan beri çok istediği ve arzuladığı şeylere kavuşacağına, çok daha dikkatli ve akıllıca adımlar atarak uğrayabileceği zararları engelleyebileceğine, hem yüklü miktarda para kazanacağına hem de çok daha üst kademelere geleceğine, zorlukların bir anda biteceğine işaret etmektedir. Rüyada begonvil dikmek esenlik, huzur ve saadet bulacağına, hastalıkla boğuşan bir akrabadan sevinçli bir haber geleceğine, hayır getirecek temiz ve güzel kapıların açılacağına, kırıldığı bir kişi ile arasını düzeltmek için çok büyük bir çaba göstereceğine, daha rahat, kolay ve güzel bir hayatı olacağına, bilgiyle donanacağına işaret etmektedir. Rüyanın anlamına göre yaşam enerjisinin ve isteğinin yerinde kalacağına, kendisini çok iyi, mutlu ve hafif hissedeceğine, hanesine bereketin ve bolluğun geleceğine, ailesi ve sevdiği kişiler ile refah içinde yaşayacağına, elde bulunan fırsatların çok doğru ve kazanç getirecek şekilde kullanılacağına, çok büyük bir huzura erileceğine, yakın bir zamanda kendisini toparlayarak, davranışlarını değiştirmesi gerektiğine, bu şekilde hareket etmesi halinde sorunlarının büyük oranda çözüme kavuşacağına yorulur. Rüyada begonvil dikmek yıllardan beri çok istediği ve arzuladığı şeylere kavuşacağına, daha fazla para kazanacağına, başarılı olacağına, teorik düşüncelerini uygulama fırsatı elde edeceğine, iş hayatında parlak bir döneme girildiğine, büyük bir sıkıntısını ve sorununu çok büyük çaba sarf ederek çözüme kavuşturacağına ve yakın bir dostunun çok rahat bir duruma gelmesine yardım edeceğine, bekar kimseler için ise muradının gerçek olup, güzel bir evlilik yaşanacağına alamet etmektedir. Rüya tabiri üstadına göre hayatının düzene gireceğine, başarılarının ve zaferlerinin artacağına, çok daha dikkatli ve akıllıca adımlar atarak uğrayabileceği zararları engelleyebileceğine, lüksünün ve sağlığının baki olacağına, ailesi tarafından çok sevileceğine, bir büyüğünün yapmak isteyip de çeşitli nedenlerden dolayı bir türlü yapamadığı şeyleri yapması için kendisine yardımcı olacağına, sıkıntıların ve sorunların yakın bir zaman içinde son bulacağına yorulmaktadır. Rüyada begonvil dikmek gireceği işlerde başarının uzak olmayacağına, çok başarılı işlere adım atacağına, hem yüklü miktarda para kazanacağına hem de çok daha üst kademelere geleceğine, kendisine yeni bir hayat kuracağına, bir işi bozulsa hemen diğerinin geleceğine, var olan düzenini hiçbir aksama olmadan devam ettireceğine rivayet eder. Rüya alimine göre aldığı haberler sayesinde çok büyük ve kazanç getirecek işlere gireceğine, zorlukların bir anda biteceğine, bir kişi ile yeni işlerin peşinde koşulacağına, daha büyük kazançlar elde edileceğine, elinin bollaşacağına ve darda olan yakınlarına etmek istediği yardımı yapabileceğine, sözünün herkes tarafından dinleneceğine, yeni bir eğitim kurumuna kayıt yaptırılacağına delalet eder.